LPS Mochi TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda yanıma ablamı da getirdim. Bu ablamın minişi.
Merhaba. Zorla getirildim.
<laughs> Bu videoda kargomuzu açacağız. Şimdi kargolara geçelim. İlk ablamın çok beğendiği bu kitapları açacağız. 10 adet var. Yapışma.
10 tane.
Ablam bilir ne olduklarını. Böyle okul videolarında falan kullanabilirim ya da aksesuar olması için. Şimdi diğer kargoya geçelim. Diğeri geçeceğim artık. Benim çok istediklerimden biri olan sonuncusu dışında tablet ve telefon. Benim normalde telefonum vardı ama tabletim yoktu. O yüzden bunu aldım. Bir de kedili.
Benim rengime çok uydu ya.
Tablet böyle ve telefonda böyle. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi diğer benim en beğendiğim bir tane Stanley minişlere olabilecek şekilde. Of, çok havalı. Tabii ki İran'ı yapıyordum arkadaşlar. Bunu iş olsun diye aldım. Niye?
100 kere paketlemişler.
Aynen. Çıktı. Sonunda çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çıkardım sonunda.
Şimdi birleştiriyoruz.
Şimdi birleştireceğim, evet. Şimdi çıkardık arkadaşlar ama çok kaliteli değilmiş. Zaten yurt dışı ürünüydü. Böyle şöyle yapınca hemen çıkıyor, ayrılıyor, takılmıyor. Ama olsun, yine de güzel yani sürekli oynatmadıkça. Çıkanlar böyleydi arkadaşlar. Böyle Peter Pan falan çıktı. Bu ne? Üf, bilmiyorum. Neyse. Ben burada en çok tableti beğendim. Normalde Stanley'i beğenirdim ama o çok çok kaliteli çıkmadı. Sen en çok neyi beğendin?
Kitapları beğendim ben.
Videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.
Tuba ismini falan söylemedin.
Ben normalde hep söylemiyorum zaten kanal.
Bu minişin ismini... Ya yeter!
Ne yapıyorsun abla?
<laughs> Tuba buraları kesiyor.
Zaten keseceğim. Üf, ne yapıyorsun Leo ya?
Parçık pinçik.
Ne gülüyorsun ya? Clean girl değilim.
Zorla getirildim.
Uf, tablet Roblox aç.